Herkese merhaba. Ee, bu videonun konusu e, sıralama ve filtre uygulamalar, uygulamaları, e, gelişmiş filtreleme ve videonun sonuna da bir tane makro sıkıştırmak istiyorum. Daha sonrasında makro için daha geniş bir video da çekeceğim. Şöyle bir tablomuz var. Tabloyu önce açıklayayım. Burada e, İstanbul Borsası'nda yer alan e, bazı hisselerin kodları, onların kapanış değerleri, muhtemelen bu değerler iki bin yirmi senesine ait. Fiyat kazanç dediğimiz kolon, e, piyasa değeri ve defter değeri dediğimiz bir kolon var. Bir de ben şöyle bir formülizasyon yapmışım. Şuraya üzerine tıklayınca da göreceksiniz. Hatta F iki ile de basarsanız nereyle hangi e, kolonla çarpıldığını göreceksiniz. F K ve P D D D kolonunu çarpıp buraya yazmışım. iki bin yirmi senesinde böyle bir çalışma yapmışım. Tabii o çalışmadan kısa bir e, bölüm burası. Arkadaşlar şimdi filtreleme çalışmalarında eğer ş-, e, şuraya tıklarsanız, bu tabloyu filtrelemek isterseniz eğer şuraya, buradaki filtreye tıkladığınızda size hata verecektir. Bakın gördünüz mü? Aralıkta belirtilen bir komut yok diyor. Ama siz tablo üzerinde herhangi bir yere tıklayıp buradaki filtrelemeye basarsanız eğer size filtre oklarını açacaktır şöyle. Bunun kısa yolu da yine şurada bastığınızda da göreceksiniz üzerinde durunca Ctrl Shift L diye çıkıyor bende. Yapalım. Ctrl Shift L. Gördüğünüz gibi oklar burada. Şimdi şuraya tıklayalım ilk olarak. Bakın burada filtrelemenin altında bazı seçeneklerimiz var ve burada da tümünü seç diye bir şey var. Ya da bütün kodların olduğu yer alan var. Şimdi A'dan Z'ye sıralanmıştı zaten bu tablo. Ben bunu öncelikle Z'den A'ya sıralamak istiyorum. Bakın gördünüz mü? En Z'den A'ya sıraladı. Alfabetik olarak. A C S L'den başladı. A C S L en sonda. Anadolu Cam en başta. Peki tekrar A'dan Z'ye sıralayalım. Gördüğünüz gibi burada A C S L yukarıya geldi. Anadolu Efes ikinci sırada olmak üzere. Anadolu Cam da en sonda olmak üzere bu veriyi sıraladı. Kolonu sıraladı. Peki biz bunu bir tek burada mı kullanacağız? Hayır tabii ki. Mesela bazen veri, e, sayılarınız olacak. Sayılarınızı küçükten büyüğe sıralamak isteyeceksiniz. Örneğin şuraya tıklayalım. Bakın burada küçükten büyüğe sırala diye bir seçenek çıkacak. Basın buraya. Gördüğünüz gibi en küçükten en yukarıya doğru sıraladı. Ya da tam tersi büyükten küçüğe dediğinizde büyükten küçüğe doğru rakamların sıralanmış oldu. Peki şuraya basalım. Diyor ki renge göre sırala. Ama benim burada bir rengim yok. Peki renk atalım. Şöyle birkaç tane renk atalım.
Şuraya başka bir renk yapalım. Şuraya bir renk daha koyalım ya da buraya bir renk daha koyalım. Şimdi bakın. Geliyorum. Renge göre sırala. Önce hangi rengi istiyorum? Sarı diyelim mesela. Sarılar önce geldi. Diğer verileri hiç dokunmadı bile. Ya da diğer renge tıklayalım. Bakın onlar geldi. Özür dilerim. Oradan değil. Filtre yaptık. Filtreyi kaldıralım. Şöyle renge göre sıralama kısmındaydık. Önce buna tıkladık. Gördüğünüz gibi o geldi. Bir öncesinde sarıyla sıralamış olduğum için sarıların üzerine ikinci seferde bunu seçtiğim için önce buna koydu. Ya da dolgu yok dediniz. Onları aşağıya attı. Renkli olanları, dolgu olmayanları da buraya getirdi. Peki. Renge göre filtre. Demin yapmıştık zaten. Tıkladık. Yeşil dedik. Bana göre yeşil tabi. Size göre başka <laughs> renk olabilir. Ee, bu gördüğünüz gibi o renk geldi. Buradan sarıya tıkladık. Sarıyla olanları seçtik. Ya da hiç renk olmayanları isterseniz bu geldi. Peki burayı temizleyelim. Şurada bir temizle diye bir şey var. Bazen şöyle bir şey olabilir. Sizin farklı kolonlarda farklı filtreleriniz olabilir. Yani örneğin şunu demeye çalışıyorum. Ee, şöyle yapalım. Tümünü seç kısmını boşaltalım. Şuradan Anadolu Efes, A G O, işte Akger, Aksa bunları bir seçelim. Şimdi bakın. Tesadüf burada da renkler geldi. Şimdi burada renge göre de bir filtre koyalım. Sarıyı seçelim. Bakın burada bir filtreniz var. Burada da bir filtreniz var. Buralarda da olabilirdi. Ya da size bir Excel dosyası gönderdiklerinde nerede filtre olduğunu bilmeyebilirsiniz. O zaman gelirsiniz buraya. Buradan temizliğe basarsanız bütün filtreler kalkar. Ya da kontrol Z yapıyorum. Geliyorum. Filtre diyorum. Gördüğünüz gibi bütün filtreleri kaldırdığım için tablonun tamamı da buraya gelmiş oldu. Şimdi konumuz filtreler olduğu için kontrol Shift ile filtreleri geri koyuyorum. Bakalım anlatmadığımız neresi var. Burada mesela sayı filtrelerinde bazı koşullar var. Bunları mesela birini yapalım. Büyük veya eşit diyelim. üçten üçe eşit veya yukarıda olanları bana getirsin bu kolonda. Ya da dönelim diyelim ki küçük veya eşit. İşte dört diyelim buna da. dörtten küçük olanları bana getirdi bu kolona göre. Şimdi gelelim gelişmiş filtrelemeye.
Ben şuraya birkaç sütun açıyorum. Gelişmiş filtrede başlıklarla yukarıdaki şimdi kopyalayacağım yerdeki gelişmiş filtrenin başlıkları aynı olmak zorunda. Yani siz şuraya burada burada F K yazarken şuraya sadece F koyarsanız gelişmiş filtre çalışmaz. İkisinin aynı olması gerekiyor. Şimdi veri kısmına gelelim. Örnek olarak şuraya bir kod yazalım. İlk başta Alcar var. Alcar gelsin. Gelişmişe tıklayalım. İstediğimiz tablonun sözü tablo bu. Filtrelemek istediğimiz tablo. Koşullarım şurada. Başlık dahil al-, almak zorundayız. Ve sonuna kadar. Ve listeye yerinde filtre uygula dediğimde bu listeyi burada uygulayacak. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi Alcar kısmında gelmiş oldu. Peki kontrol Z ile bunu geri alalım. Şimdi ikinci bir filtre daha koyalım. Örneğin kapanışı dokuz seksen iki var. Şunu alalım bakalım. Bu gelecek mi? İki koşul koyalım. dokuz seksen iki F K'sı da dokuz. Şu iki koşulu sağlayan değerleri bize getirsin. Gelişmiş diyoruz. Listemiz zaten burada. Ölçü aralığımız şurası. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi şu iki koşula ait olan hisseyi bize getirdi. Temizle diyelim. Şuraya silelim. Ee, diğer bir özelliğini de gösterelim. Mesela kodu Alko olan senedi bize getirsin. Ama burada değil, başka bir yerde yapsın onu. Ne demek istiyorum? Gelişmişe tıkladım. Tablomu seçtim. Ölçü aralığımı seçtim. Başka yere kopyala dedim. Başka yerde kopyalamak için hedefimi de seçmek istiyorum. Hedefe tıklıyorum. Şuraya tıklıyorum. Tamam diyorum. Şuraları da siz gör, daha rahat görmeniz için biraz açıyorum. Gördüğünüz gibi filtre burada. Koşulumuz buydu. Filtrelenmiş halde buraya gelmiş oldu. Şimdi burayı temizleyelim. iki ya da üç satırlık bir koşulumuz varsa ne yapacağız? O zaman da şöyle. Burada alka gelsin. Burada da yine şuradan bir koşul kopyalayalım. F K'sı beş nokta iki, kapanışı altı nokta kırk bir olan hisseyi bize getirsin.
Şimdi veriye geliyoruz. Gelişmiş, gelişmiş diyoruz. Tablomuz zaten seçili geldi. Ölçü daralığımız bu sefer iki satırı kapsayacak şekilde şu şekilde seçilmek zorunda. Aşağıda kopya, aşağıda filtreleyeceğim. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi halka koduyla olan geldi. Kapanışı bu şekilde olan da hisse olan da Aksigorta Sigorta hissesi de buraya geldi. Peki şöyle bir şey yapalım. Yine temizle diyelim. Bakın bir hatalı bir şey daha gösteriyor. Bu sefer hatalı bir şey göstereceğim. Bu koşulu sildim. Gelişmişe tıkladım. Liste aralığım burada. Onu seçtim. Ölçü daralığımı burası ve burası da seçiyorum. Ama dikkat edin, altta yani şu satırda herhangi bir koşul yok. Şimdi tamam diyorum. Gördüğünüz gibi filtreniz çalışmadı. Niye? Aslında filtreniz çalıştı. Tam tersine filtreniz çalıştı. Ama sizin şurada bir herhangi bir koşulunuz olmadığı için filtrenin, daha doğrusu listenin tamamı geldi. Şimdi bakın. A C S L dedik. Şuraya sıfır nokta sekiz yazdık. Gelişmiş dedik. Tablomuz seçili. Ölçü daralığımız demin yaptığımız gibi iki satır. Tamam dedik. A C S L buradan geldi mi? Geldi. Defter değeri sıfır nokta sekiz olanlar geldi mi? Geldi. İki hisse varmış zaten. Bu böyle. Şimdi bunu tabii ki her seferinde böyle yapmayacaksınız. Bunun için size bir makro lazım olacak. Makroya geçmeden önce de makrolar genellikle kısa yollara ihtiyaç duyar. Ben şuradan iki tane şekil ekleyeceğim. Şöyle bu birincisi. Bir de bunu kontrol C, kontrol V yapıp şöyle yan tarafına çekelim. Şöyle olsun. Değişik bir şeyler yapmaya çalışalım, bakalım ne olacak. Buna ara diyelim. Kötü bir renk oldu açıkçası. Bunu gelip şuradan beyaz yapalım bence. Bunu niye kabul etmedi ya?
Hı, kabul etmiş. Biz ama bunu kabul etmiş ama biz küçük olduğu için biz görmemişiz. Peki devam edelim. Gelelim bunlara şöyle biraz büyük yazalım. Daha kötü bir şey <laughs> olamazdı herhalde. Gelelim bunun biçimini tekrar değiştirelim. Şöyle daha güzel bir şey olsun. Şuna da şöyle temizle diye yazalım. Bunu da yine böyle yapalım. Bu kaçmış? yirmi sekiz. Peki bunu da yirmi sekize çıkartalım. Şöyle tıklayalım. yirmi sekiz diyelim. Bu tabii küçük oldu. Sığmadı. Şöyle alalım. Peki. Şöyle ve şöyle yaparsak değişik bir şey oldu. Neyse, önemli olan şekil değil. Mak-, önemli olan makronun çalışması. Şimdi geliştiriciye geliyoruz. Makro kaydet diyoruz. Bunun adına ara diyoruz. Tamam diyoruz. İlk olarak koşullarımız burada zaten yazılı. Veriye tıklıyoruz. Gelişmiş diyoruz. Listeye yerinde filtre uygulama yapmak istiyorum. Liste aralığımı seçiyorum. Ölçüt aralığım burası olacak. Buna tamam diyorum. Sonra geliştiriciye gelip kaydı durdur diyorum. Bunu da şeklin üzerine sağ tıklıyorum. Makro ata diyorum. Ara diyorum. Tamam diyorum. Bir de temizlemeye yapalım. Makro kaydet diyorum. Tekrar bunun adına temizle diyorum. Veriye geliyorum. Verideki temizle kısmına basıyorum. Şunları da silelim. Yine bu da makronun içerisinde oldu ama olsun. En son şuraya tıklayalım. Geliştirici diyelim. Kaydı durduralım. Buraya şimdi sağ tıklayalım. Makro ata, temizle. Tamam diyelim. Şimdi makro yok. Tamam. Ee, şimdi deneyelim. Şuraya bir kod yazalım. Alcar. Şuraya da bir virgül iki diyelim. Bakalım çalışacak mı? Çalıştı. Temizle diyelim. Makromuz çalıştı. Buraya da kodumuz geldi. Peki bir örnek daha yapalım.
Alka diyelim. E, altı lira varmış. F K'sı altı olan varmış. Ara diyelim. Alka ve Anadolu Cam geldi. Temizle diyelim. Temizlendi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.